Peygamberimiz hadis-i şerifinde aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki cennette dost dostuyla beraberdir. Böyle bir hadis-i şerif. İki dost cennete gidiyorsa orada beraberler. Biri en üst katta olsa, biri en alt katta olsa. E bu iş nasıl olacak? İnsanın aklına takılıyor değil mi? Bakın soruyu okuyayım. Halbuki basit bir bedevi bir dakika peygamberimizin sohbetinde lillah için bir muhabbet, bir sevgi peyda eder. Ne kadar sürüyormuş? Bir dakika. Peygamberimizin sohbetinde bulunuyor bedevi ve peygamberimize bir sevgi oluşuyor içinde. Ve ona dost oluyor. Şimdi bakın soru geliyor. O muhabbetle cennette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulunması lazım gelir. Halbuki gayri mütenahi feyze mazhar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzi basit bir bedevinin feyzi ile, lezzeti ile nasıl birleşebilir? Bir dakika Peygamberimizin sohbetini dinledi. Cennette dost dostuyla beraber olacak. Yani nasıl oluyor bu iş diyor. Yani Peygamberimiz sonuçta o makama çıkmak için çok çalıştı. Bedevi ona nispeten o kadar çalışmadı. Yani aynı makama mı gidecekler diye bir soru geliyor. Müthiş bir temsil geliyor arkadaşlar. Bir örnek, bir benzetme. Mesela gayet güzel ve şaşalı bir bağda, bir bağdayız şu anda Emre. Nasıl bir bağ? Çok güzel, gayet şaşalı, yeşilliklerin içinde mükemmel bir bağdayız. Muhteşem bir zat var. Yemek verecek şimdi, ziyafet verecek. Gayet büyük bir ziyafet. Gayet müzeyyen, süslü bir seyrengah, manzara öyle bir surette hazırlamıştır ki kuvve-i zayikanın, tad alma kuvvesinin hissedecek bütün lezzetli yiyecekleri cami. Nasıl bir bağ? Bütün lezzetli yiyecekleri koymuş oraya bir zat. Bizi de oraya davet etmiş. Başka ne var peki bu bağda? Kuvve-i basıranın, görme kuvvesinin hoşuna gidecek bütün mehasini, artık aklına şelale mi geliyor, ne geliyor? Gözünün hoşlanacağı bütün manzaralar var o bağda. Devam edelim. Kuvve-i hayaliyi keyiflendirecek bütün garaibi müştemel, müştemil ve hakeza. Bütün havası zahire ve batınayı, iç ve dış ne kadar duygumuz var, hepsini okşayacak, memnun edecek her şeyi içine koymuştur. Böyle bir ziyafet. Yani müthiş, her şey kelimesinin tam anlamıyla dört dörtlük olduğu bir ziyafet. Şimdi çok dikkat edin, iki dost var. Beraber o ziyafete giderler. Bir locada bir sofrada oturuyorlar. Buraya çok dikkat Mehmet. İki dost nerede oturuyor?
Bir sofrada bak. Aynı sofrada oturuyorlar. Fakat birisinin, birincisinin kuvve-i zayikası, tad alma kuvvesi pek az olduğundan cüz'i zevk alır. Aynı yemekte oturuyorlar bakın. Ama tad alma kuvvesi az. Gözü de az görüyor. İleri göremiyor. Kuvve-i şammesi yok. Koku alamıyor. Sanayi garibeden anlamaz. Harika şeyleri bilmez. Şimdi birinci dostayız. O nüsretgahın, o manzaranın binden ve belki milyondan birisini kabiliyeti nispetinde ancak zevk ederek faydalanır. Diğeri ise ikinci dost, bütün zahiri ve batını, iç ve duş, dış bütün duyguları, akıl, kalp, his, latifeleri o derece mükemmel ve o mertebe inkişaf etmiştir ki, o seyrangahtaki, o manzaradaki bütün incelikleri, güzellikleri ve letaifi ve garip şeyleri ayrı ayrı hissedip, zevk ederek ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dost ile omuz omuzadır. Anladık mı arkadaşlar? Gayet güzel bir ziyafet, yemekler, her şey o biçim. İki dost beraber giriyorlar ama birisi lezzet alıyor, birisi alamıyor. Neden? Birincisinin tad alma kuvveti az, fazla ileriyi göremiyor, koku alamıyor ama ikincisinin görüşü tam, lezzeti tam, koku alabiliyor. Bir de garip şeylerdeki sanatı görebiliyor. Şimdi böyle olduğu için aynı yerde bulundukları halde aldıkları lezzet Enes farklı değil mi abiciğim? Aynı yerdeler. Demek ki cennette de böyle olacak arkadaşlar. Dost dostuyla beraber. Yani en son katta veya altıncı kattaki insanla birinci mertebedeki cennette yaşayan insan beraber görüşebilecek. Ama aldıkları lezzet farklı olacak. E sakın aklınıza gelmesin. Yani birinci kattaki, birinci mertebedeki cennetin lezzetsiz olduğu, sıkıcı olduğu sakın aklınıza gelmesin. Çünkü arkadaşlar orada yani gayri mütenahi feyiz var. İnsanın orada lezzeti gitgide artıyor. Üstadımız ona da değinmiş. İhlas Risalesi'nde geçiyor. Cennette diyor herkes kendi hissesinden memnundur diyor. Öyle kıskançlık falan da olmadığı için senden üst mertebe, mertebedeki insanları kıskanmayacaksın. Sen kendi hissenden, cennetin kapısından bile girsen kendi hissenden memnun olacaksın ve hiç ama hiç sıkılmayacaksın. Böyle bir cennet. Şimdi başka bir soru geliyor. Peygamberimizin hadislerinde denilmiş ki huriler yetmiş hulleyi, yetmiş elbiseyi giydikleri halde bacaklarının kemiklerindeki ilikleri görünüyor. Hadis-i şerif bu. Huriler yetmiş tane elbise giydikleri halde bacaklarının kemiklerinin ilikleri görünüyor. Çok ilginç bir benzetme. Bu ne demektir, ne manası var, nasıl güzelliktir diye soruluyor. Şimdi düşünün arkadaşlar.
Bir benzetme var değil mi söz konusu olan? Peygamberimizin hadislerinde, hatta ayetlerde sık sık görürsünüz bunu. Yani bir benzetme yapılır. Asıl söylenilen murat değildir. Başka bir mana vardır içinde. Şimdi zahiren baktığın zaman huriler var. İşte yetmiş kat elbise giyiyorlar. Bir defa yetmiş kat elbise ne demek? yetmiş kat elbise olduğu halde Miraç ne oluyor? Bacaklarının, kemiklerinin ilikleri gözüküyor. Ha burada başka bir benzetme, başka bir mana var değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın bunu ben çok kısa bir yerini okuyacağım. Demek en yukarı hullenin, en yukarı elbisenin güzelliğinden tut, ta kemik içindeki iliklere kadar birer hissin, birer latifenin, duygunun medar zevki olduğunu hadis işaret ediyor. Yani bir çeşit lezzet değil, yetmişten daha fazla çeşit lezzet olduğunu hadis-i şerif işaret ediyor. Evet, hurilerin yetmiş hulleyi giymeleri ve bacaklarındaki kemiklerin ilikleri görünmesi tabiriyle hadis-i şerif işaret ediyor ki insanın ne kadar hüsünperver, zevkperest, zinete, süse meftun, cemale müştak duyguları ve hassaları, kuvaları, latifeleri varsa, insanın ne kadar orada duyguları varsa umumunu memnun edip doyuracak, bakın her birisini ayrı ayrı okşayıp mesut edecek maddi ve manevi her nevi zinete, süse, hüsnü cemale huriler camiyedirler. İnsanın ne kadar maddi, manevi hoşlandığı duygu varsa işte huriler bütün bunları doyuracaktır diyor. Ve devamında birbirini setretmeyecek surette diyor. Yani örtmeyecek surette. Hani mesela dünyada bir kavun alırsın, şöyle ağzına götürürsün, atarsın. Hem bir kavunun lezzeti vardır hem bir de kokusu vardır. İkisini aynı anda zevk edebilirim değil mi arkadaşlar? İkisinden de aynı anda lezzet alırım. Birkaç şeyi aynı anda yapabilirim. İşte cennette bu çok daha fazla olacağı için yetmiş nevi lezzet bir huriden alırken bir lezzeti almak diğer lezzeti almaya mani olmayacak. Hatta başka hadislerde geçiyor. Yani hurilerin yetmiş çeşitten fazla kokuya cami olduğunu söylüyor. Yani güzel kokular, artık insanın ne kadar duygusu varsa, ne kadar latifesi varsa Cenab-ı Allah hurileri bütün onları doyuracak şekilde yaratıyor. Ve bir insana arkadaşlar yetmiş bin huri veriliyor. yetmiş bin. Devamında tabii başka sorular var. Ders, abi cennete gidecekler için şey yapma öyle. <laughs> İnşallah cennette de böyle beraber oluruz arkadaşlar.
Böyle beraber değil de yani.
<laughs>
<laughs>
Herkesin sarayları var. Değil mi? Evet.
Evet, beraber.
Şimdi arkadaşlar cennetin güzelliğini anlattık. Onunla ilgili sorular. Burada devam ediyor yirmi sekizinci sözde. yetmiş bin huri işte çok değil mi? Çok büyük bir dünya veriliyor insana. Bu çok değil mi? Bu gibi sorulara cevaplar veriyor. Merak edenleriniz yirmi sekizinci söze başvurabilir. Ben böyle bir kapanış babında Ziya Paşa'nın burada iki mısrası var. Onu okuyacağım. Üstad da külliyatı almış. İdraki maali bu küçük akla gerekmez. Şimdi cenneti tarif ediyor. Yüksek manaları kavramak bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi, akıl terazisi o kadar sıkleti, ağırlığı çekmez. beş yüz ton, beş yüz kilogram kapasitesi olan bir kantara bir ton, iki ton istediğini koy. Ama çekmez. Değil mi? Onun gibi insan da şu sınırlı aklıyla, daha yüzde kaçını kullanıyoruz beynimizin değil mi? Bu sınırlı aklıyla bütün cenneti anlaması elbette mümkün değil. O da diyor ki Ziya Paşa, bu terazi o kadar ağırlığı çekmez. Cenab-ı Allah inşallah cennette de böyle beraber olmayı, cennete girebilmeyi hepimize nasip eylesin. Şurada bir dua var, onu okuyalım beraber bitirelim. Allah'ım senin sevgine mazhariyeti ve dualarıyla cennetin kapılarını açan ve o kapıları ona olan salavatlarıyla açmaları için ümmetini teşvik ettiğin sevgiline Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam eyle. Allah'ım o seçkin sevgilinin şefaatiyle bizleri iyi kullarınla cennete koy. Amin. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.